Mutfağımdan herkese günaydın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu ay aşure ayı olduğu için ben de size kendi tarifim olan aşuremi yapacağım inşallah. Piştikten sonra konu komşu inşallah dağıtacağız. Akşamdan ıslattığım buğday, fasulye ve nohutlarım vardı. Onları tamamen pişirdikten sonra üçünü şu an birbirine kattım. İyice özleştirdikten sonra içine meyvelerimi, şekerimi sırayla aşamaları size göstereceğim. Aşurem şu şekilde bitti. Ölçüsü, malzemesi, kıvamı çok çok güzel oldu. Rengi bembeyaz gördüğünüz gibi. Çünkü meyvelerimi ben haşlayıp sonradan koyuyorum. Hepsini ayrı ayrı pişirip sonradan beraber pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk ve kıvam aldı. Aşurelerimi bu şekilde bitirdim. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun.